Önemli bir şey yok. Küçük bir atak geçirmiş. Ya biliyorsunuz onun durumunda bunlar bizim beklediğimiz şeyler. Kendisine bir sakinleştirici verdim. Biraz dinlensin, toparlanacak yarına kadar. Ben tekrar yarın kontrol için geleceğim.
Sağ ol Metin.
Geçmiş olsun.
Canım kızım. Seni kaybetmeyeceğim. Her ne pahasına olursa olsun seni kaybetmeyeceğim. Zaten çok hasta. Zeynep öz kızım olmadığını öğrenirse bunu asla kaldıramaz.
Ya asma suratını be güzel gözlüm. Bulacağız Sevda'yı, merak etme sen.
Ah Sevda. Ne haldedir şimdi zavallı. Çok korkuyordur Ali'yi. Ailesini bir daha göremeyeceğini düşünüyordur. Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Kimse... Kim bunlar? Bırak, bırak! Kimse atma! Hayır, bırak! Ya öyle bir his ki kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Sana söz veriyorum. Ölmüş babamın üstüne yemin ederim ki bir daha böyle bir şeyi yaşamana izin vermeyeceğim. Duygum, bak yaşadıklarını silemem ama hatırlamaman için ne gerekiyorsa yapacağım. Sana bu dünyadaki bütün güzellikleri yaşatacağım, söz veriyorum.
Sen beni böyle seversen ben her şeyi silerim ki.
Söz veriyorum. Seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım. Söz.
Ben gideyim artık. Babam arar şimdi.
Peki.
İyi geceler.
Duygum.
Efendim?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ya İlhan, ben çok merak ettim kızı. Geç kaldı, bir arayayım mı?
Ara ara. Benim de içim rahat etmiyor hadi.
Allah biliyor ya, aynı acıyı yaşamaya benim yüreğim dayanmaz bir daha.
Ah, ağzından yer alsın ya Allah Allah.
Arıyorum.
Ara.
Ben geldim.
Çok şükür.
Hoş geldin kızım.
Ya Duygucuğum öldük meraktan. Neredesin sen?
Nasıl anlatsam?
Söyle.
Sevda. Sevda'yı kaçırdılar.
Ne?
Hey Allah'ım yarabbim. Yine pilotun yüzünden mi?
Pilotla ne alakası var baba Sevda'nın? Eski kocasından şüpheleniyorlar.
Ay ben şimdi Hayriye Hanım'ı düşünüyorum. Ay kadın ne üzülmüştür. Ay yazık. E çeken bilir tabii.
Bizim gibi.
Bir daha böyle bir şey yaşamayacaksınız. Geride kaldı bütün bu olanlar baba.
İnşallah. İnşallah.
Abi, ne yapacağız?
Yapacağımız belli. Başladığımız işi bitireceğiz. Hiçbir şeye dokunmamışsın. Yemeklerimizi mi beğenmedin? Ah Duygu Hanım, ah. Kafamdan hiç çıkmıyorsun. Hiç. Kolay gelsin.
Senin ne işin var burada?
Yarım kalan işimi tamamlamaya geldim. Duygu'yu alıp gideceğim.
Ne diyorsun sen be?
Anne polis ara.
Kızım bizimle gelecek diyorum. Duymadın mı?
Bırak, bırak!
Hiçbir yere götüremezsiniz kızımı. Daha karışım bu.
İlhan! İlhan! Bırakmam kızımı. Bırakmam kızımı, bırakmam. Bırakmam kızımı. Defolun gidin buradan. Gidin.
Baba! İmdat! Bırak!
Bırakmam kızımı, ölürüm de bırakmam.
Sen bilirsin teyzeciğim.
Aa! Anne! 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 Bırak! Anne!
Anne!
Berat! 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 Hayır! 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 Hayır!
İlhan. İlhan. İlhancığım. İlhan. Kendine gel. Kabus gördün hayatım. İyi misin sen? İyi misin?
Duygu, kızım.
Günaydın baba.
İlhancığım ne oluyor?
Ben bir yüzümü yıkayıp geleyim.
Anne ne oluyor? Niye öyle baktı babam bana?
Ne bileyim kızım. Biraz önce bir kabus gördü. Onun etkisinden kurtulamadı herhalde hala. Aa, kahvaltı mı hazırladın sen?
Hı hı.